Merhaba, hoş geldiniz. Yine pratik ve kolay bir yemekle karşınıza geldim. Tam tembel kadın, hayat kurtarıcı yemeği bu. Dünyanın en basit ve en lezzetli yemeği. Aslında pek çoğunuz bunu biliyorsunuzdur ve yapıyorsunuzdur. Ama bilmeyenler için ben bir kere daha yapıp tekrar etmek ve göstermek istedim. Eğer çamaşır yıkadınız, temizlik yaptınız, çok yoğun bir gününüz geçti, işten geldiniz, çocuklarla uğraştınız, vaktiniz yok, herkesin karnı aç, yemek yapmak gerekiyor. İşte size tam da böyle kurtarıcı bir yemek olacak. Fırında tavuk baget. Hadi buyurun yapılışına geçelim. Şimdi arkadaşlar tavuk bagetlerimi tepsinin içerisine aldım. üç adet patatesim var. Patateslerimi iri iri elma dilimi olarak ona benzer bir şekilde dilimliyorum. Çok ufaltmayın çünkü, e, bagetler pişene kadar patateslerimiz erimesin. Buradaki formülümüz, e, pişireceğimiz malzemenin pişme süresini dikkate alarak patateslerimizi ona göre dilimliyoruz. Haşlamada da öyle. Şimdi patateslerimi dilimledikten sonra tepsimin içerisine bunları da atacağım. Bir adet kapya biberim, iki de domatesim var. Kapya biberlerimi de ben böyle uzun ve ince olarak dörde beşe bölüyorum gördüğünüz gibi. Bu kadar kolay. Hemen hazırlaması beş dakika kadar. Pişmesi de yaklaşık bir yarım saat, yirmi beş dakika. Tabii bu arada iki yüz yirmi iki yüz kırk derecede fırınımızı ısıttık. Sıcak fırına girecek. Bütün malzemelerimin doğranması bitti bile. Sıra geldi sosumuzu hazırlamaya. Bir yemek kaşığı domates salçamı koyuyorum. iki üç yemek kaşığı zeytinyağı koyuyorum. Çok yağ koymuyorum çünkü tavukları derileriyle birlikte koyacağım. Şöyle bir, bir tatlı kaşığı gibi, yarım yemek kaşığı gibi hardal koydum. Varsa evinizde bal da koyabilirsiniz. iki yemek ka-, e, çay kaşığı şeker, yarım çay kaşığı karabiber, bir buçuk çay kaşığı kadar kırmızı toz biber, tuz Tuz sizin zevkinize göre. Ne kadar arzu ediyorsanız koyabilirsiniz. Bir de benim böyle zerdeçal, küri, kimyonla karıştırdığım, yaptığım evde bir baharatım var. Özellikle tavuk yemeklerime koyduğum karışık baharat. Onu ilave ediyorum. O çok güzel bir baharat. Mutlaka sizin de yapmanızı tavsiye ediyorum. Şimdi bütün malzememi güzelce bir karıştıracağım. Birazcık da su ilave edeceğim, çok azıcık. Sosumu malzemelerimin üzerine güzelce boca ediyorum ve hepsini iyice karıştıracağım. Şimdi burada size önemli bir püf noktası vermek istiyorum arkadaşlar. Bazı hanımlar, özellikle e, YouTube'da benim gibi tarif veren arkadaşlar, bu yemekte e, tavuk budunun derilerini alıyorlar. Şu kemiğin şu kısımlarını kesiyorlar. Bunları yapmak çok kolay işlem. Ben de yaparım ama kolajen için bu deriye ve bu kıkırdağa ihtiyacımız var. Yediğimiz yemeğin güzel görünmesi, lezzetli olmasının yanında aynı zamanda da sağlıklı olması önemli olduğu için ben onları bırakıyorum. Zaten yerken çıkartmak da çok da zor değil. Mutlaka ve mutlaka bu derisi ve kıkırdakları ile birlikte yapın arkadaşlar. Benden size bir abla tavsiyesi. Çünkü dediğim gibi kolajeni oluşturuyor. Şimdi ben iyice bu malzemelerimi bu sosla karıştıracağım ki iyice emsin. Arkadaşlar işte insanız. Hepimiz etten <laughs> kemikten yapılmışız. Hatalarımız olabiliyor. Ben bu sosu emsin diye tavuklarımı güzelce şöyle bir çizmem lazımdı başında. Ama acele hemen hızlı ettim ve unuttum. O yüzden şu an çiziyorum. Tavuklarımın üzerine keskin bir bıçakla böyle kesikler atıyorum ki sosum içine iyice işlesin. Tam dört beş dakikada yemeğimi hazırladım. Çok kolay. Dünyanın en kolay ve en lezzetli yemeği. Fırınım iki yüz yirmi iki yüz kırk derecede ısındı. Şimdi bir yaklaşık yarım saat gayet güzel patateslerim ve tavuklarım pişene kadar fırına giriyor. Pişsin çıksın görüşeceğiz. Yemeğim iki yüz derece fırında yirmi beş otuz dakika arasında çok güzel pişti. Tavuklarım, e, gayet güzel bir şekilde yumuşadı ve nar gibi kızardı. Çok sıcak, bir iki dakika ılısın. Tabağıma servis edeyim ve size göstereyim. Evet arkadaşlar, nefis yemeğim hazır.
Tam beş dakikada hazırladım. yirmi beş dakikada pişirdim. Toplamda otuz dakika. Tabii senin elin çabuk dersiniz. Siz de kırk dakikada olsun. Bu yemeği hemen hazırlayabilirsiniz arkadaşlar. Görüntüsü de çok güzel, lezzeti muhteşem. Umarım bilmeyenler, hiç yapmamış olanlar bu tarifi denerler. Faydalı olabilmişimdir inşallah sizlere. Tarifimi beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Video beğenmek, yorum yapmak ve bildirim zilini açmak gerçekten bizlere YouTube algoritması dolayısıyla çok çok gerekli arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Biraz, e, beğenme konusunda cimrilik ediyorsunuz, üzülüyorum. Yoksa tariflerimi mi beğenmiyorsunuz? Başka videolar istiyorsanız lütfen onları da, e, yorum olarak yazın. Ben de ona göre kendimi düzelteyim, değiştireyim. Bir sonraki güzel tarifimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, sevgiyle kalın. Sizi seviyorum. Beni izlediğiniz için de teşekkür ediyorum.